Won't you stay with me? Won't you stay with me? Won't you stay with me? Run away with me. Won't you stay with me? Won't you stay with me? Won't you stay with me?
Çamura girip çıkmaktan yan ayaklığın kökü kurumuş. Açılıp kapanırken zor açılıp kapanıyor. Benim motoruma sağa çekiyor dedi bir de ya. Furkan. Dedi abi sanki biraz sağa çekiyor dedi de. <laughs> Hayrul abi de dedi ki bence seninki sola çekiyordur. <laughs> Ya var ya Hayrul abi bazen çok değişik şeyler söylüyor. Oğuzhan abi ne yapıyorsun sen öyle ya? Şimdi kampette bir şey mi düşüyor? Dökülüyoruz abi, plakalar, <laughs> kampetler. Bant soruyor ama bilmiyorum. Bant dedi sanki yanlış hatırlamıyorsam. Bakıyor orada ama. Hayrul abi kesin çıkarır. Dökülüyoruz. <laughs> Bilmiyorum, bir şey bantlayacak bir şey. Ha, reflektörü. Adam As 900 sürüyor yavrum benim. Hayallerimin motoru çocuklukken. Ya bu hani sarı çamurlara girdik ya. O çamur, ha mesela böyle çamurlar. Bundan daha kaygan olmuyor değil mi çamurlu olduğu zaman? <laughs> Neler yaşadım burada. <laughs> Değişik bir kanala girdim. Motor çok değişik şeyler yaşadı ama geçti gene yani. Ya bir kanalın içinde teker, çift teker ya. Çift tekerin arasındaki o çıkıntıya önde bir kaptı. İşte o bir kaptı. Bir kaptı sol, kamyonun sol tekerindeyken sağ tekerlerine geçti. <laughs> Diğer yönü. Çok dengesizleşti ama bir şekilde toparladım ya. Sen güzel dediysen tamam artık. Kayıyor lan burası. <laughs> Hızlı geldim biraz. Ha, burada durmuştuk, hatırladın? Ya buradan sonrasını video çekmemiş ya, ayar olmuştum ya. Sesi çekmemiş. Bak bu yolu var ya, üçüncüye niyetleniyorum çekmeye. Bakayım bu sefer çekebileceğim. Bir kere çekmemişti. İkinciye sesi çekmemişti. Üçüncüye geldik bu yola şimdi. Ama bu yolu bu böyle taştı da ileride bir yarık kanal vardı ya. Bu o yol değil mi? İnşallah çok kaygan çamur değildir ya. Yarığa indik mi ayvayı yedik. Ha, dediğim yola geldik. O iyi. İyiymiş ya. Evet, yarıklar şey olmuş. Vay yavrum. Öne geçmeye çalışıyor şey. Kadir'di galiba. Yol için herhalde. Yolu o biliyor ya.
Ha geldim. Furkan geldi. Diğerleri de gelir herhalde. Burası ne o? Hı? Buralar ne lan? Geçiş yeri nasıl? Ha iyiymiş. Oha o karşısı ne öyle? Yani daha gelmeyenler var ama aşağıda. O taraftan gelirler ya olmadı. Ha oradan gelirler onlar ya. Oh oh oh. İyi. At sürüyorum. <laughs> Ye ye. Hadi oğlum. Oh. O ne la orası mayın tarlası gibi. Bu ne bu taşlar bu kadar? Bu ne burası mayın tarlası gibi. <laughs> Her yerde taş var. Duruyor mu burada? Aynen durur.
Hemen şuradan soldan giriş var zirveye. Efendim, hemen şuradan soldan zirveye giriş var. Bir 10-15 dakika.
Won't you stay with me? Won't you stay with me? Run away with me. Won't you stay with me? Won't you stay with me? Won't you stay with me? Run away with me.